Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu...
Bugün Scary Teacher oynuyoruz.
Hayır, Roblox.
Evet. Scary Teacher.
Hayır oynamıyorum ya. Sen kendin oynamıyorum.
Tamam gel gel Roblox.
Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum.
Roblox.
Oynamıyorum, oynamıyorum. Oynamıyorum ya.
Gel Roblox arkadaşlar, kızdı sana ama. Toprak arkadaşlar sinirli.
Roblox oynuyoruz. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz. O, ilk önce Roblox oynayacağız, sonra Scary Teacher oynayacağız. Hayır, ilk önce Scary Teacher, sonra Roblox oynayacağız. Gelin arkadaşlar, bugün sizlerle ilk önce bir Scary Teacher, sonra bir Roblox oynayacağız. İlk önce Roblox, sonra Scary Teacher oynayacağız. Toprak'cığım gel, Roblox oynamak için seni buraya davet ediyoruz.
Arkadaşlar Roblox oynuyoruz ve parkur.
Hayır, ilk önce Scary Teacher, ondan sonra Roblox'umuza devam edeceğiz. Scary Teacher çok kısa sürecek bir oyun olduğu için bölüm biri yapıp Scary Teacher kapatacağız. Hadi bakalım.
Şimdi benim bir, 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 bir buradan yeni, yeni bir şehre taşındık, Liberty. Liberty şehrine.
Evet, Scary Teacher'da.
Bak, bak, ben, bak biz Liberty şehrine taşındık arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Ve Scary Teacher'ın evi tam karşıda. Lan dur, dur, bir dakika, bir dakika.
Şimdi arkadaşlar ben geliyorum. Kaza oldu!
Ya dur, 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 kapı çalıyor, dur.
Kaza oldu. Kaza.
Ya, ya nasıl yiyeceksiniz?
Biraz daha sonra gideceğim.
Hayır.
Kaza. Kaza oldu. Kaza.
Lan ama bunu vurma.
Beni çek, beni çek. Kaza oldu. Beni çek Toprak.
Arkadaşlar şimdi bak, bak şimdi Sky, bak şimdi Sky, şimdi, şimdi Sky. Bizim bu şehirden kaçmamız gerekiyor.
Evet, motor kaldıralım. Çabuk. Şeyden kaçacağız. Gel. Sen arkamdan yürüyerek geleceksin. Ben kaçacağım.
Ama sonra, ama sonra Scary Teacher değilmiş o. Granny bize yardım etmeye geldi.
Evet hadi.
Ve sonra Scary Teacher'ın evini parçalayacağız. Burada ne? Scary Teacher'ın evi arkada.
Beni...
Arkada.
Tamam gideceğiz.
Kaza yapma ya.
Kaza.
Ya hayır ya, oynamıyorum ya. Kaza kaza olmasın ya.
Tamam gel. Tamam gel gel. Bu son kaza, beni çek.
Ya çekmiyorum ya.
Gel.
Ya çekmiyor.
Gel.
Ha.
He? Toprak neden ders yapmadınız Beyza ablayla?
Ya istemiyorum. Ya istemiyorum. Ya istemiyorum. Ya istemiyorum. İstemiyorum.
İyi annene derim ben. Toprak istemiyorum dedi derim. Kızsın sonra sana yine.
Hadi.
Evet.
Ya hayır ya. İstemiyorum ya. Ya istemiyorum. Ya istemiyorum ya. Ya istemiyorum. Hadi hadi Scary Teacher. Şimdi Scary Teacher'ın evini ben parçalayarak gelmişim. Arkadaşlar sen beni, beni yürüyerek takip et.
Tamam.
Bir bak. Ve şimdi arabanın iç, bak araba arabayı iç, içeri girmiş adam arabayla değil mi?
Evet.
Scary Teacher şu an uyuyor arkadaşlar değil mi?
Evet.
Arkadaşım arabayı buraya park ettik tamam mı? Kırıldı artık araba. Ne yapacağız? Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın onu? Hadi. Gel. Gelsene. Bak ilk benim ödevimi yapıyor. Hayır.
E o yaptı.
Ya ben oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım.
Ya bağırma ya Allah aşkına bağırma ya.
Ne yapıyorsun ya? Bu ne? Bu ne?
Matematik.
Tamam yapmayalım yapma. Sonra yap. Hadi şimdi Scary Teacher'ın ben arabayı buraya park etmiştik. Araba yamulmuş artık parçalanmıştı. Park ettik arabayı artık ya.
Hayır fark etmedik. Bak şimdi. Arkadaşlar Scary Teacher'ın evine geldik. Ben şunu şuraya park ettim. Şimdi Scary Teacher tam bizi geldi. Yakalamadan kazandı.
Ya hayır. Ya, ya yapma. Ya, ya baba ya. Baba iki benim tabletimi yere atıyor.
Atmadım.
Şimdi Scary Teacher uyanıyor.
<laughs>
Kaç kaçmamız lazım. Scary Teacher uyanıyor.
Tamam.
Ya, ya yapma ya.
Tamam.
Bak babaannem.
Şaka yapıyorum. Toprak oyun amacı bu.
Hayır amacı değil o.
Bir dur, bir durduruyorum iki dakika.
Şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Anahtarı yapacağız abi.
Tamam.
Dur ya oğlum oğlum şunu bir koy yerine.
Bu şekilde ama.
Aaaa! Ama sen de tableti bırakmıyor ki. Ne?
Bıraktım.
Ya öyle bırak bırakmam oğlum.
<laughs> Bıraktım.
Ya ya, ya baba ne?
Tamam tamam tamam. Tamam.
Şimdi bak. Aaaa! Çak. Bak şimdi çıkıyor. Bak Bak Niki bak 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 Niki Scary Teacher'la anlaşma yaptı. Şimdi ben Niki'yim, Scary Teacher'la gizli.
Gel.
Sonra sen uyandın. Sonra sen uyandın.
Evet. <gasps> Kalktım.
Scary Teacher. Aa, Scary Teacher, Scary Teacher. Aa, benim arkadaşım beni satmış, Scary Teacher'a gitmiş demişsin.
Aa, benim arkadaşım beni satmış. Scary Teacher'a gitmiş.
Niki geliyor.
Beni mi tokatladı şu an Niki? Bir şeyden anlam çıkartamadım ben şu an Niki beni tokatladı.
Bak şimdi Scary, Niki'den Scary Teacher'a Scary Teacher, Scary Teacher diyet. Scary dedi. Diyet. Yani Scary Teacher, yani Scary Teacher arkadaşı Scary ölmüş. Onu tabii ki de kim öldürmüş? Tani.
Bizim yeni videolarımız yüklenmiş mi?
Yok. Bulunmuyor ki. Scary Teacher bölüm bir. Hadi. Bak şimdi, bak şimdi sen orada oyalanırken, Scary Teacher'ın bilgisayarını karıştırırken Niki gelmiş seni ezmeye gitmiş. Tani! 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 Tani!
Ne?
And Scary, and, and Scary Teacher yo, Çampır! Çampır biri! Bak sen Scary Teacher'ın bilgisayarını mı karıştırıyorsun demişsin. Sen,
Sen Scary Teacher'ın bilgisayarını mı karıştırıyorsun?
sen bana diyeceksin.
Sen Scary Teacher'ın bilgisayarını...
Hayır ya, ben sana diyeceğim. Sen Scary Teacher'ın bilgisayarını mı karıştırıyorsun?
Ha?
Hadi. Scary Teacher geliyor şimdi seni dövmeye.
Roblox açtı.
O, oynayacak mı?
Evet oynayacağız gel.
Ya ben oynamıyorum ya. Ben.
Kız, abi Temin Roblox istiyordun ya.
Ya oradan istemiyorum ya. Gerçek hayatta oynayalım diyor.
Temin gerçek hayatta oynadık. Au!
Şimdi arkadaşlar ve görev, görev bitti. Görev Niki'nin, Niki ve Scary Teacher'ın anlaşması ve ve Tani'ye ve Tani'ye ihanet etmesiyle
Toprak beş arkadaş var, koş.
ve Tani'ye ihanet etmesiyle başladı arkadaşlar. Tabii ki de onlar şey ve başlar ve artık dünya.